Aşamada, merhalede kainatın yaratıldığı yer, gök ve ikisindeki arasındakiler. O halde bilim 6 merhaleden bahsediyor mu? Veyahut da merhalelerden bahsediyor mu?
Bilim merhalelerden bahsediyor ama biliyorsunuz bazen merhaleler uzun sürüyor. Mesela iki tane şey ortaya çıkıyor, atmosfer tabakası gibi, yani ikisini tek mi alacağım, bir mi alacağım şeklinde bazen arada ihtilaflar olabilir. Mesela ne bileyim yani güçlü nükleer kuvvet diğer kuvvetlerden başta ayrılıyor. Diğer
Aslında o
O zaman anlaşılan bilim şu anda,
kuvvetler sonra birbirinden ayrılıyor. Mesela o 1, 2, öbür iki aşama alacağım 2. Mesela arada Higgs parçacığı kuvvetler birbirinden ayrıldıktan sonra devreye giriyor. Maddeye kütle kazandırıyor. Mesela maddeye Higgs parçacığının kuvvet kazandırmasını apayrı bir aşama olarak mı alacaksınız yoksa kuvvetlerin birbirine ayrılmasıyla mı alıyorsunuz?
evet. O zaman burada yoruma açık bir durum varsa, yoruma açık bir durum varsa o zaman şunu anlıyoruz.
Yani bazen
Burada bahsedilen 6 günle alakalı bilimin herhangi şu anda önümüze koyduğu net bir veri yok. Öyleyse biz ortaya konan net verilerin bu paralellikleri, çelişki varsa çelişkileri ki öyle olmadığını düşünüyoruz. Ama bunu tam tersi düşünen farklı görüşte olan kişiler de olabilir. O yüzden bu şekilde söylüyorum. Mesela siz az önce bahsettiğiniz 10
ama şunu söyleyeyim, bilim tam 6'ya bölünebilir, bölünemez mi, nereden bölünebilir tartışılır da bilim bu aşamaya gelemenin birbirinden farklı merhale ve dönemlerle olduğunu bize açıkça ortaya koyuyor.
Evet. Ama sayısı belli değil.
Yani dönem dönem yıldızlar var.
Netice olarak orada bir netlik yok.
En başına yani şey bir süreç var. Birbirini tekrarlayan bir süreç yok. Yani tamamen bu 13,8 milyar yıl içinde her bir aşamada farklı farklı şeylerin oluştuğu dönemler var adeta.
farklı farklı dönemler. Ya bilimde o 6 değil de 16-26 bile çıkar. Çok çok şey dönem.
Evet, ama tabii o nereden böldüğüne bağlı.
Tabii tabii.
Mesela biz şey yapalım. Mesela şu anda sormayı planladığımız sorular arasında güneşin nasıl son bulacağı, bugün bilimin bununla ilgili ortaya koyduğu veriler var. Kur'an'ın açık ayeti var güneşin sonuyla alakalı. Mesela bunun gibi daha başka birkaç şeye de temas edelim. Soruyu da şöyle ben sorayım. Az önce bahsettiğiniz misket büyüklüğünde kainatın bütün malzemesinin bir arada bulunduğu bir andan bahsettiniz. Zariyat suresinde yerler ve gökler bitişikken biz onları birbirinden ayırdık gibi bir ayet var. Bunun gibi birkaç tane de var. Onları sizin anlatmanızı.
Evet. Sizin Zariyat suresindeki ayet evreni sürekli genişletmekte istiyor. Tabii o bitişik olan yerle gök sürekli genişlemekte Zariyat suresinde geçiyor. Bu zaten Kur'an'da geçen bilgi olan.
Evet, o Zariyat'ta geçiyor.
Öbürü Enbiya'da.
Benim söylediğim o zaman Enbiya'da o zaman. Ben bak karıştırdım.
Enbiya 30 o ilk dediğiniz, öbürü Zariyat 47.
Tamam.
Şimdi bu tabii ki ayette bence ikisini yan yana koyunca bütün tabloyu tamamlıyor. Enbiya 30'da geçen ayet yerle gök bitişikken biz onları ayırdık diye geçiyor. Yani ki o en başlangıçta bütün gördüğümüz varlığın bir arada olduğu durumu bence temsil ediyor. Zariyat 47'de evreni genişletmekteyiz diyor ki orada genişletmekte ifadesi sürekli bir genişlemeyi ifade eden bir ifade Arapçada. O da önemli ve Kur'an'ın bu ortaya koyduğu şey şu açıdan önemli. İnsanlık tarihine baktığımızda genelde iki görüş etrafında insanlar toplanmış. Bu konuda tabii bilemeyiz diyenler de çok olmakla beraber ama bu konuda iki tip görüş mümkün diye görülmüş. Bir tanesi evreni sonsuz gören görüş.
Bu genelde işte Newton ve Newton'a yakın kimselerin savunacağı bir görüş olmuş ki Einstein Big Bang'i görmeden önce o da buna yakın. Sınırsız, sonsuz bir evren.
Yani
Diğer görüşse Aristocu çizgiye yakın, evrenin adeta demirden sınırları olduğunu düşünen bir görüş var. Bu iki görüşten Big Bang aslında ne demirden sınırları var Aristo'da gibi ne de Newtoncu modelde olduğu gibi
şu andaki durum ne hocam?
sonsuz, sürekli genişleyen, yani bizim bu programa başladığımızdan şu ana gelişimize kadar yepyeni bir hal almış, olağanüstü derecede dinamik bir evren modeli çiziyor Kur'an. İnna la musiyun ifadesi orada öyle bir sürekli genişlemeye atıf yapan bir ifade. O açıdan o Kur'an'ın ayeti bence olağanüstü derecede muazzamdır. Öyle kafadan atmayla.
Ama o zaman şey çıkıyor, kıyametin evrenin toplu çöküşü olmadığı çıkıyor buradan ortaya, değil mi hocam? O zaman.
Yok. Tabii orada bir iki tane şey de söyleyelim şeyimiz için. Türkçe'de gerçekten haklısınız. Evrenin sonu için hep kıyamet kelimesi geçiyor ama Kur'an'ın kullandığı ifade saat ifadesidir evrenin sonu için.
Evet. Evet, saat.
Son diye. Bizim ama çevirmenler de Türkçe'de o kadar çok kıyamet ifadesi yerleşmiştir ki kıyamet saati diye çevirirler. Evet. Ama Kur'an'ın evrenin sonu için kullandığı ifade saattir. Kıyamet namazdaki kıyam gibi ayağa kalkmak, yani saatten sonraki bir aşamadır kıyamet ama
Evet. Yaratıl. Evet, doğru. İkisini birleştirerek.
çevirilerde kıyamet saati diye okunan yerler Arapça hep saat diye geçer. Onu da en azından meal okuyucularımızın çoğuna belirtmemizde fayda var.
Evet, evet, doğru.
Aslında bu <clears throat> bence tam tersine, yani Kur'an'daki ifadelere baktığımızda ve evrenin genişlemesi bütün evrende olacak bir sondan bahsettiğini görüyoruz. Niye? Mesela Mürselat suresinde görüyoruz. Yıldızların ışıkları söndürüldüğünde diye geçiyor.